Sen bu kıza aşıksın değil mi? Her halinden belli. Keşke o da sana yüz verse.
Vermediğini nereden biliyorsun?
Ya şunlara baksana. Kız çocuğun içine düşecek.
Gerçekten öyle mi lan?
Gökhan, normal konuşuyor insanlar. Ne, ne olmuş olabilir şu anda ya?
Yok yok, bilirim ben böyle tipleri. Kız çocuktan hoşlanıyor, çocuk da ondan.
Olabilir mi lan öyle bir şey? Ha?
Gökhan'cığım olamaz kardeşim. Bak arkadaş çıkarlar rezil olur.
Durduğun kabahat Gökhan. Arkadaş arkadaşa böyle mi bakar?
Bakmaz lan tabii. Öyle mi bakılır lan?
Hele o gülüşmeler.
Ya kardeşim normal bakıp gülüyor kız işte ya. Bırak kızcağızı.
Var, var. Vallahi bir şey var oğlum ya.
Gökhan yok diyorum sana. Hadi kardeşim otur.
Gökhan! Bırak! Gökhan! Gökhan bırak! Ya, ya Gökhan ya! Ya yeter ya Gökhan! Ya yeter, bıktım senden ya!
Dur, dur.
Bıktım ya!
Oğlum ne yapıyorum ben ya? Uyarsanız oğlum ya. Naz! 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 Ya Naz! Naz, bir şey sö- Naz. Naz bir dinler misin beni?
Neyi dinleyeceğim Gökhan? Şu an söyleyeceğin herhangi bir şey demin yaptıklarını değiştirebilir mi?
Ya bilmiyorum ama en azından özür dilememe izin ver. Belki o da bir şey değiştirmeyecek ama ben orada seni öyle herifin tekiyle görünce...
Nasıl görünce?
Ne bileyim işte adamın teki el alemin çocuğu kim olduğu belli değil. Orada konuşuyorsunuz, gülüşüyorsunuz. Sanki ben hiç yokmuşum gibi.
Senin el alemin çocuğu dediğin kişiyi benim tanıyor olabileceğim ihtimali gelmedi değil mi aklına hiç?
Tanıyor musun?
Evet tanıyorum. Mehmet benim kaç yıllık arkadaşım. Tabii bu gece yaptıklarından sonra arkadaşım olmaya devam ederse.
Naz, Naz özür dilerim tamam. İstersen gidip ondan da özür dileyebilirim. Gerçekten yaparım bunu ama böyle çekip gitme işte. Tamam mı? Bir otur dinle beni. Bir daha seni ne zaman görebileceğim bile bilmiyorken. Gitme.
Tamam. Gitmiyorum, buradayım.
Ya zaten böyle gecenin bir yarısı kız başına, sokaklarda.
Ya Gökhan!
Ya şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Tamam mı? Şaka yapıyorum ya. Şaka yapıyorum. Bitti tamam. Maçolu, kıskançlıkları falan o defteri kapattım. En azından bu gecelik. Olur mu?
Tamam. Nerede konuşacağız peki?
Güzel soru. Ee, Toraman be. Yine hayatı kurtardım. Evet, şimdi bak şöyle yapıyoruz. Sen burada bekle, tamam mı? Bekle beni. Ben beş dakika sonra geliyorum ama bir önce eve gitmem lazım, tamam mı?
Peki ama sadece beş dakika.
Tamam, söz. Tamam, beş dakika dedim ama iki dakika daha ver. Hazırım, tamam, bekle. Dönme sakın lütfen.
Bekliyorum.
Çok az kaldı. Son rötuşlardayım. Şimdi dönebilirsin.
Arabada mı konuşacağız? Gökhan.
Buyurun. Nasıl ama? Dur, dur bir saniye. Tamam. Şimdi nasıl?
Ya ben şaşırdım açıkçası. Sen ne ara yaptın bu kadar şeyi?
Naz. Ben geceyi de partiyi de mahvettim. Ama o manyak Gökçe girdi aklıma ya. Ha, beynimin etini yedi var ya. Yok bunlar bir ayrı bakışıyorlar. Yok işte bunların bir gülüşü böyle bir acayip. Yok bu... bu... İşte.
Sen de onu dinledin yani. O salak kızın lafıyla hareket ettin.
Evet. Yani çok saçma değil mi? Ben böyleyim işte. Sahipleniyorum. Böyle kıskanıyorum bazen. Kıskandım mı da böyle durduğum yerde duramıyorum. Böyle garip bir adam oluyorum ya.
Ama bir yandan da kimsenin olmadığı kadar dürüstsün. O yüzden tanıdığım kimseye benzemiyorsun Gökhan.
Sen de öylesin. Ben seni tanımak istiyorum ya. Seninle ilgili her şeyi bilmek istiyorum. Ama bir varsın, bir yoksun. Çözmeye çalışıyorum. Çözemiyorum.
Belki de güzel olan böylesidir. Tam her şeyi çözdüm derken yeni bir şey keşfetmek.
Belki de.
Sen kimseyi kıskandın mı böyle?
İnanmayacaksın belki ama hayır.
İyi. Ben de her gün o kim diye düşünmem artık.
Niye peki biliyor musun?
Neden?
Bak mesela ben yıldızları izlemeyi çok severim. Hiç sıkılmadan saatlerce izleyebilirim onları. Ama elimi uzatsam tutup alamam biliyorum. Çünkü bana ait değiller. Ama ne zaman istesem başımı kaldırdığımda onları görebiliyorum. Oradalar biliyorum. İşte bu bile bana yetiyor. Bence aşk da böyle bir şey.
Lan Ali'nin projesi değil mi bu? Ne oluyor lan?
Bütün mahallede bunu arıyordum var ya. Buldum sonunda. Naz kusura bakma. Size ne yapıyorsunuz yapmaya devam edersiniz artık.
Ee, aşk da böyle bir şey diyordun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.